Mahmud Efendi Hazretleri'nin hayatı. Mahmud Efendi Hazretleri bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Trabzon'un Of ilçesi Miço, bugünkü adıyla Tavşanlı köyünde dünyaya geldi. Babası Mustafaoğlu Ali Efendi'dir. Annesi Tufan kızı Fatıma Hanımefendi'dir. Vera ve takva ile maruf muhterem kimselerdi. Ali Efendi köyün camisinde imamlık yapar, aynı zamanda kendi tarlasında da ziraatle meşgul olurdu. Tarlası camiye uzak olmasına rağmen vazifesini hiç aksatmaz, mutlaka camiye gider, ezan okur ve namazı kıldırırdı. Bazen köylüler ziraatla meşgul olduklarından camiye gelemezlerdi. Ali Efendi namazı tek başına kılmak zorunda olduğunu bildiği halde işi bırakır, yine de namaza gider, camide namazını kılardı. Ali Efendi ibadetine düşkün, çokça Kur'an okuyan, kanaat ehli bir kimseydi. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde zorluklarla biriktirmiş olduğu parasıyla hacca gitti ve Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Cennetil Mualla'da daha önce babası Mustafa Efendi'nin yakınlarında defnedildi. Uzun süre çocuğu olmayan Fatıma Hanım çocuğu olması için Allah'a yalvarıyordu. Bir gece rüyasında ayın koynuna indiğini ve bütün dünyayı aydınlattığını gördüler. Bu rüyanın üzerinden uzun zaman geçmeden Efendi Hazretleri dünyaya teşrif ettiler. Efendi Hazretleri'nin annesinin gördüğü rüya ne kadar da Hazreti Ebu Bekir'in rüyasına benziyordu. Hazreti Ebu Bekir tacir olduğu için çoğu zaman Şam'a giderdi. Bir Şam seferinde rüyasında ayın gökten inip kucağına girdiğini gördü. Ayı eliyle tutup bağrına bastı. Uyanınca Yemliha adındaki meşhur rahibe gidip rüyasını yorumlattı. Rahip nereli ve neci olduğunu sordu. Hicazlıyım ve tacirim diye cevap verdi. Rahip, ey Arap kardeşim, sana büyük müjdeler var. Öğrenmek istersen hediyemi ver deyince Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh rahibe on iki altın verdi. Rahip, gökten inen ay ahir zaman peygamberidir ki yakınlarda zuhur edecektir. Sen onun hayatında veziri, sonra da halifesi olacaksın.
Peygamberimizden sonra peygamber gelmeyeceğine göre bu rüyanın Efendi Hazretlerinin ne kadar da peygamberimizin izinden gideceğinin ve ona harfiyen itaat edeceğinin göstergesidir ki üç sünneti terk ettiğimi görürseniz beni terk edin diyecek kadar Efendimiz'e ve sünnete bağlılığını ortaya koymuştur. Efendi Hazretleri çocukluğunda yakalandığı bir hastalık sebebiyle doktora götürdüler. Doktor ehli keşif birisi olduğundan ben bu çocukta acayip bir hal görüyorum. Bu çocuk ya yaşamayacak ya da yaşarsa çok büyük bir kimse olacak diyor. Annesi Fatıma Hanım kul hakkına çok dikkat ederdi. İneklerini meraya götürürken kimsenin bahçesinde otlamasın diye ağızlarını bağlar, kazara bir ineği başkasının bahçesinden otlayacak olsa hemen sahibinden helallik ister ve o inekten sağdığı sütün tamamını bahçe sahibine verirdi. Bir keresinde Efendi Hazretleri henüz dört yaşlarındayken ineklerinin komşusunun merasında otladığını gördü ve annesine bu ineğin sütünü sakın bana içirme ve o ineği sat diyordu. Hani derler ya adam olacak çocuk diye. Henüz çocuk olmasına rağmen ne kadar da büyük bir zat olacağını göstermiş oldu.